Merhabalar arkadaşlar, Uygulamacı Amca kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizler için Android Market'ten indirdiğim dünyanın en saçma uygulamasını gösteriyorum arkadaşlar. Yalan dedektörü. Güzel bir kapak yapmışlar. Yalan makinesi işareti var. Bir arkadaş elini koymuş. Türk bayrağı işareti var. Bir bakalım. Uygulamayı bir test edelim. Yalan dedektörü makinesi diye bir arayüz açılıyor arkadaşlar. Başla, daha fazla uygulama, bu uygulamayı paylaş diye. Aşağıda da Forex'in neyi var? Reklam var arkadaşlar. Biz başla diyoruz. Şimdi taramayı başlatmak için parmağınızı tepsiye koyun ve basılı tutun diyor arkadaşlar. Ben bir şey söyleyeceğim. Yalan mı doğru mu olduğunu bilecek. Benim yaşım 23. Tamamen yanlış diyor arkadaşlar. Benim yaşım gerçekte 23. Bir tane daha söyleyelim. Bir yalan söyleyelim. Acaba bunda ne yapacak? Maserati'ye biniyorum. Yalan. Evet. Bak bunu doğru bildi. Arkadaşlar hiçbir şey söylemediğim halde yalan dedi.
Yalan.
Bir de yalın diye bir ses çıkartıyor arkadaşlar. Ne kadar bir Türk yapımı bu, kime seslendirdiler bilemiyorum ama gerçekten berbat bir uygulama. Telefonda durduğuna yazık. Yani hemen bunu alıyoruz. Çöp kutusuna getiriyoruz. Sallıyoruz arkadaşlar. Yüklemeyi kaldır diyoruz. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.